Kanka bir bakalım.
Atlayacağımız. Vural. Pochinki'ye Vural gidin abi. Tamam mı? Hemen çıkın oradan.
Kıyafetleri çıkarın ha. Kıyafetleri çıkarın.
Gidin.
Kanka biz...
Dur dur ben şuna trolleyeceğim. Bak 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 ne yapacağım.
Oğlum bizim niye o da geldi?
Hello. Hello.
Oh.
Hello Germany Germany.
Ha Barış abi konuşuyor.
Germany Germany. Listen listen. Bro. Bro. Bro bro. Mero. Mero Mero Mero. San. Mero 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 bro Mero. Mero. Mero Mero Mero. Ich liebe dich. Bro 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 bro. Kila Hakan Kila Hakan.
Masaka Masaka.
Masaka Masaka ye ye. Kila Hakan Hakan. Fight Club three two one zero. Ya Kila Hakan Kila Hakan reis.
Ha Barış Discord'a bak, Discord'a.
Adamlara milli duygumuzu aktarıyordum.
Bak, Barış.
Amına koyayım. Geldim geldim. Allah'a emanet.
Hey Leute, viel Spaß.
Ich liebe dich dich.
Barış abi ne diyor?
Oğlum adamlar.
Oğlum adam adamlara var ya. Adamlara Woods takip etmiyor. Adamlara aşıladım ha. Kulüp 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 burası merkez Fight Club. üç iki bir sıfır. Başladı herkes. Sona kalan hero.
Adam diyecek bu bize küfür mü ediyor? Ne bok yiyeceğiz?
Yo.
Adam kesin demiş.
Adam masak adam masaka diyordu. Adam masaka diyordu. Gülüyordu.
Masaka mı diyordu?
Aynen.
Adam Barış'la taşak geçiyor. Bu da hala
Şimdi şey var mı? Hot bölge var mı?
Hot bölge var kardeşim. Şimdi dok yapacaklar hot bölgede. Anladın mı? Anladın? üç yüz I Q espri.
Bu oyunun hotu sensin kardeşim.
Bu aşkın botu sensin.
Dur dur. Elimi ısındırdım abi ben de.
Ben şuraya atlıyorum. Herkes kendisine iyi baksın.
Abi, keşke Discord'a erken gelseydin de Barış şu militariyi alsaydım.
Yo yo be ne olacak? Zaten lootlar arttırılmış oğlum. Saçmalama.
Arttırılmış mı?
Biri şu hangarları alsın. Ben karşı hangarları alacağım. Ayrılın. Karşı hangarlara geçtim hemen.
Vallahi kırmızı donlu benim. Bana gelip vuran birisi olursa vura vura deli ederim.
Abi çırılçıplak geziyorum karla.
Oğlum lootlar arttırılmış arttırılmış. Kar doksan sekiz milim falan buldum.
He iyi.
Ya ne ağladım be.
İyi tamam o zaman.
Ben kesin kullanmayacağım.
Yavşak Blood.
Kardeşim. Çocuğa niye öyle diyorsun şimdi?
Ay ayar etti beni ya.
Ayar mı oldun?
Aa kar doksan sekiz var lan.
Kardeşim kar doksan sekizleri çekin. Önce uzaktan sonra yakından.
Ben
Ben Li'ye gidiyorum ya.
ben, ben almayacağım ya.
Ben atıyorum maçta number one hareketler yaptım. YouTube'a attım mesela, örnek veriyorum. Killa Hakan'ı etiketleyeceğim. Abi diyeceğim bak senin müziğini duyurtuyoruz her yerde. Kral.
Ne?
Kanka kazanalım da önemli değil o ya.
Nasıl önemli değil lan? Sen ne demeye çalışıyorsun ya?
Oğlum sen Killa Hakan'a
Nasıl önemli değil ya?
Hayda
terbiyesiz bir
Oğlum sen
bak panik yap.
adamsın ya.
P U B G Wolf Team,
Burada M dörtler falan var.
Kardeşim sen sen number one mı olmak istiyorsun kardeşim?
sen P U B G Wolf Team oynarken sen P U B G Wolf Team oynarken o adam orada V S atıyor anası. Sen ne yapıyorsun?
Kardeşim yalnız
Kardeşim Hakan abimiz
İyi ya.
P U B G'yi katmazsak
Hakan abimize ha
<laughs> P U B
Wolf
Ozan kesin güvenmiyor
G.
Team oynarken de kanka.
göre. Ozan Killa Hakan'a yok mu bir reklam vermeniz ya?
Oğlum patlar ki oyun patlar yani, gerçekten patlar, güzel olur.
Aynen patlarız.
Ha?
Evet.
Kila gerçek ultiyle tarıyor sonra
<laughs> Eee ben fişek buldum.
Oo atma, alanda değilik. Bizimkilerden uzak atalım da çökerler şerefsizler.
Aynen aynen geliyor geliyor şimdi.
Uzi var mı Uzi? Uzi bulamadım. Çok saçma.
Allah aşkına.
Buranın buranın yeni loot'u çok güzel oldu diye biliyorum.
oha bir anda beş tane kitim oldu.
Ben şu an fullüm.
Bana sadece scope lazım, altı x.
Abi
Ha.
Oo.
sekiz x.
komp görürseniz söylesenize ya.
sekiz x.
Ben de fullendim şu an.
Ben ben niye fullenemedim abi?
Bir tane benzin alabilir misiniz yanınıza ya ekstra?
Ben niye?
M dört aparatları lazım bana sadece. Yukarı baktınız mı yukarıdaki eve?
Baktık bak.
Ha. Hemen araba bulmaya gidiyorum. M dört falan da var bak ha şu hangarlarda. Alın, alın.
Hmm.
Abi lazer üç X var mı ya?
Var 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 var.
Lazer üç X falan. Seviye iki yelek bulamadım ben.
Sen sen isten karıngası.
Buraya D P'yi bıraktım.
Karıngası isten.
Ben karıngası istem.
İsten karıngası.
Ben Cengo Cele istem.
İsten karıngası.
Güzel.
İstersen karıngası. Aa bizimkiler ölmeden çıkmayı başarabildi o zaman. Bu güzel bir haber.
Abi bidon aldım ben. Herkes alsın da bir tane.
Ama onlar da ölmedi, öyle bir şey var.
Abi smoke da bir de smoke.
Abi bende hep on beş yirmi tane oluyor ya. Bu devamlı gelir. Yani smoke yaşamayın.
Smoke mu on beş tane oluyor?
Lipovka'yı lootlayan manyak kim?
Aynen abi. Benim smoke bitmiyor yani. Ya bu, bu arada M yirmi dört falan var diyorlar. Ha. İsteyen alsın bak.
M yirmi dört varsa alın ya.
Nerede o?
Lan, lan chat nerede söyleyeyim bakayım. Bilmiyorum ki.
Vallahi
Gerek görmemiştim.
Oo, chat diyorsa kesin yalan.
Görmemiştim. Görmedik ya.
Ama o eğitim.
Abi ben bir site bile bulamadım ya.
üç kask mı vardı?
Ben şu an fullüm ya.
Tamam dönerim dönerim.
Abi chat diyorsa kesin yalan diyor. <laughs> Şimdi deneyeyim diyor.
Evet evet benimki de <laughs> yalan olma şansı çok yüksek de. Yoksa çok spam atıyorlar kanka.
Hı.
<laughs> Her gidip bakmak zorundasın yani, anladın mı?
Hı.
Chat dedi bakacaksın kardeş. Bizde işler böyle.
Al, al M yirmi dört nerede dedim götünde diyor. Bak ben ne bileyim.
<laughs>
İşte TikTok.
Şerefsiz ya.
Mizaj.
Hop. Aha.
Araba buldum, almaya gidiyorum hepinizi.
Abi M dörtte çözersem süper olacağım ya.
Çift M dört mü yapacağım Barış?
M dört.
Yo, kar doksan sekizim var. dört taktım gene. Ama altı x yok.
Nerede? İşte dört x var.
Aa, üç x var kardeşim.
Abi benzin alsana.
üç x var.
Aldın mı? Gel abi.
üç x var kardeşim.
Barış üç var mı? Fazla mı?
Hayır, fazla değil kardeşim.
Tamam kardeşim.
Fazla da olsa sana verip vermeyecektim kardeşim.
Ben şu an fullüm, full full.
Yalan dolan.
Ozan neler buldun? Neler neler. Yam yam herif.
Her şey üç üç set var, M dört var.
Abi ben piç miyim? Bana niçin M dört vermez ya bu oyun gezdirir kendi kendini.
Kendi kendin, kendi kendin deli ettin.
Bana bana M dört vermez. M dört verebilin bana kardeşim. Bana bir adet M dört verebilin.
Ya, Bulut'ta da bulamıyorsun artık zaten. Oyunu bırakmalısın yani.
Gerçekten sekiz x mi? Ananı avradını. Of, oy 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 oy.
Geldim abi şu an.
Aman aman.
Dur şimdi hangisi yakın?
Oy oy.
Abi hanginizin notu bitti ona göre geleceğim.
sekiz x bir tane daha sekiz x bir tane daha sekiz x.
Dur Barış abi gidiyorum o zaman.
Gelin alın buradan. Bırakın gelsin.
Fişe atalım ya.
Kardeşim fişeğe atalım derken o benim fişeğim hani onu bir...
Fişek değil kardeşim o ya. Kırmızı.
Ha abi çalacağım, haberin yok mu?
Ne o?
Hani yok o benim fişeğim, onu bir netleştirelim de hani anladın mı?
Namlu ucu da var bu odada. Namlu hoca da var bu odada.
Ne var?
Bu odada namlu hoca da var. Diğer diğer yerde sekiz x şurada. M dört isterim kardeşim ben. Ben M dört isterim ve M dört nam burada da namlu ucu var. Oğlum lootlar çok iyi.
Berkan.
Ya şöyle bir mantık söyleyeyim size.
Evet evet.
Biz bu kadar iyi lootluysak onlar da bu kadar iyi lootlu. Bu hakkınızın yerinde bulunsun kardeşim ama
Tabii tabii.
Kim kimin koparırsa olacak abi işte.
ben M dörtçük bulmazsam size bir şey söyleyeyim.
Gel gel seni seni Plason'a tekrar götüreyim.
Preson olur.
Ha.
<laughs> Ama preson olmasın.
Abi ya.
Press on.
Yesu sen hiç Press on Break izledin mi?
Ya.
<laughs> M dört buldum kardeşim.
Baba.
M dört, M dört buldum
İzledim abi.
High quality espriler.
kardeşim.
<laughs>
Yani gerçekten bu kadar üst düzey bir daha espri yaparsam Bulat'cığım seni bombalayacağım.
Ya valla çok komik abi.
Değil.
Ben kendim patlatacağım ama ben kaldıramam.
Yavşak Bulat. Burada da M dört varmış kardeşim. Kardeşim şimdi beni alın. sekiz x'ini aldın mı Yesim?
Sen Barış Yü- Yüce
Ben abi almadım. Ben kullanmıyorum çünkü Uzi var bende.
Aptal.
Orgeneral
Ha sekiz istiyor musun Bulat?
Ben, ben de Uzi
var bende, var var. sekiz var. Kanka Yüce Orgeneral olarak arabayı sürer misin ya?
Ya araba sekizli oluyor. Benim süresim gelmiyor kardeşim.
Boş ver sen Yüce Orgeneral olarak.
Ozan sen gelebiliyorsun, aracım var. Ben şurada Çetin haklı olup olmadığını sor anlayacağız şimdi.
Var var.
Seviye üç kas var dediler.
Tamam. Tam da benim ihtiyacım olan şey. Tamam gidelim abi.
Abi bu lavuklar nerede şimdi?
Kardeşim ciddi konuş.
Ee,
Aa. Aa.
Stol, Stolbronların severmiyorların. Tamam.
Yemin ediyorum var ya yani.
Düşmanın da centilmeni ya valla.
Kardeşim ne alakası var ya?
Gerçekten burada bir seviye üç kask var mı? Alan da cebine atmasın. Bir önce söylesin yani. Sadece chat'in
Burada mı?
Gerçekten üç var burada.
haklılık seviyesini ölçeceğiz şu an.
Kardeşim burada beş elli altı var. O kadar.
Aa, chat haklı. Bu konu burada bitmiştir. Madem chat haklı çıktı abi, ben arabayı sürmüyorum.
Abi nasıl sen kullanmazsın arabayı ya?
Ben de. En son giren sürer abi. En son giren sürer ama.
Bana kar doksan sekiz falan lazım ya.
Bir dakika ya, şey al, siz onu sürün de bir ben şu
Bomba da var orada bak. Bombayı alacağım ben.
ee, kaç tane alacağım?
dört x attım abi.
Abi şu arabayı kullanın da. Gerisi önemli değil.
Abi. Ben
Kardeşim niye arabayı
Sür sür sür
mobilim abi, bana verme.
kullanmadın?
reiso.
Sen de oturuyorsun abi. Kucağına mı oturayım Barış abi?
Mizaj.
Buzi buzi sürer, buzi sürer ya.
Ne istiyorsun abi?
Chat haklı, haklısınız.
Aa alan geldi oğlum, ölüyorum ben.
Ya Ozan sen ne yapıyorsun Lipovka'da ya? Allah aşkına ne yapıyorsun orada?
Kardeşim.
Arkadaşlar, hayran grubuna özel kulaklık çekilişini başlatıyorum. Çekilişi sona erdiremedim bir türlü. Çekilişi başlatamıyorum, bekliyorum. Düzelsin, halledeceğiz.
Geldim abi.
Oğlum biz niye alıyoruz Muzi'yi? Onun aracı var var. Mal.
Oğlum niye geliyorsun oğlum?
Ne bileyim abi ya. Geldim ondan sonra mı söylüyorsun?
Yesu arabayı ver. Yesu arabayı ver.
Oğlum benim arabam vardı, sen niye geliyorsun?
Tamam vallahi direkt bırakıyorum. Kimse demiyor ki, gidiyorum abi. Benzin basıyorum buna.
Buna bas bakayım. Nasıl basıyorsun?
Bence yoldan bulsak daha iyiydi ama yapacak bir şey yok.
Tamam bas, bas, bastım mı artık? Tamam.
Vallahi bastım artık.
Efendim Vuralcığım, arkamdan konuşurmuşum kardeşciğim.
Yok abi estağfurullah.
Aferin kardeşciğim.
Ee, şey diyoruz ki şey School'a geçelim. Ne diyorsun?
School işimize etmez. Şu an işimize edecek yer Gatka'nın etrafını almak. Gatka'nın orada alanı çevirmek.
Abi ha. Abi o zaman bir
Flare katılmış.
Abi fişek var, bas abi.
plan yapmak lazım.
Direkt hemen dızlayalım fişeklerini.
Biz şey bizimkiler attı.
Ha pardon abi.
Tamam, geliyoruz o zaman, size geliyoruz.
Bizim yanımızda bizimkiler attı. Köprübaşı abi değil mi? Köprübaşından bahsediyorsun.
Köprü başına değil oğlum. Lan oğlum yanlış yer bu.
Biz köprübaşında atıldı bizim burada.
Köprü başı mı orası Bulat?
Hangisinin başı kanka? Hangi nereye? Peripheral tarafı mı?
Militari.
Tamam.
Ne başıymış be kardeşim.
Tamam ya, bence ben school almama taraftarıyım.
Abi o zaman bir plan yapmak lazım bence.
Rozhok'tan, Rozhok'tan basabilirler. Ee, her yerden basa. Bu önümüzdekiler Vural'ın fişeği değil bu arada.
Ama bir şey diyeyim mi?
Alo.
Evet bu vuralım fişeği. Bu vuralım fişeği.
Bu Vural fişeği tamam. Şeye gidelim Vural.
Bir şey diyeyim mi?
Sen söyle. Gatka'yı alalım.
Gatka mı?
Abi
Tamam. Diğerlerine dönüyoruz.
Solda araba var. Solda araba var.
Ama bak hemen gelin de abi, dolu olabilir.
Solda araba var.
Onların taraf çünkü orası. Duydunuz mu?
Evet.
Onların o tarafa gideceğiz ama farkındasın değil mi?
Ozan ne yapıyorsun Ozan? Bir gel hadi gel.
Tek almayalım.
Öldüm ben, öldüm.
Ben ben alttan oynayalım.
Beni salın.
Alttan girelim. Ortadan girmeyelim zaten.
Evet abi. Evet. Abi Quarry'den falan girelim ya. Biraz şey yapalım. E, yani şu an alan sadece onlara verdi.
Hadi gel buluşalım. Eski köprünün altında kimseler görmesin.
Bayağı zorlayacağız. Ağzımda kalmadı.
Yeah, yeah.
Ee, kaçıncı safe'den sonra bu tarafa geçebiliyorlardı?
İkinci mi? Şu
İki,
Ya adam
an
iki safe şu
safe ne kaldı ya.
geçebilirler herhalde.
an fight, fight olabilir. Şu an fight açık.
Evet.
Onu söyleyeyim size.
Abi şimdi Vurallar nerede? Köprüde.
Köprü de başına dedi ya.
Burada fişe atalım biz abi. Önce fişe atalım ondan sonra.
Biz burada atabiliriz aslında şeyi.
Aynen bak dön abi, dön evlere.
Bir şeyiniz mi var?
Bir şeyimiz mi var? Tamam. Tamam.
Sende yok mu Ozan?
Bir şeyiniz var galiba.
At yes, in.
Yine ya var ya.
Şuna benzin benzin bulup basabilir miyiz arabaya?
Var var, yanında kaldım ben.
Buraya girmişler lan.
Oyunun sesini ben... Ya.
Allah oralara girmiş.
Oğlum yüksek oynuyor zaten. Abi smoke'ları unutmayın da.
Herhalde canım.
Güzel abi ya.
Bende beş tane aa benzin var. Yerim yok ama ya. Benzin nasıl alacağım?
Bana kar var mı oğlum ya?
Yok kardeşim olsa ben de alacağım.
Bir şeyimiz hızlı geldi.
Her şey hızlı galiba.
Aldım.
Bu kalkıyor ya.
Hangi arabaya biniyoruz?
Ozan senin şarjın ne durumda? Şey benzin.
Buna binelim la. Fulluyorum bunu.
<laughs> Kazım.
Ne benzin oğlum, ben benzin yok benim.
Yok mu? Oraya ben bir bidon koydum arabanın önüne.
Onu da aldım ben ekstra yanıma. Bir tane bastım, bizim arabanın benzini full. Şimdiden söyleyeyim. A U G çıkarsa talibim. Biliyorsunuz.
Barış A V M çıkarsa kar doksan sekiz bana versene.
Oğlum Kar doksan sekiz vardı ki.
Harbi mi? Ne?
Abi ben ben dedim abi.
Evet. Vardı.
Dedim.
Benim olduğum binada da vardı. Her yerde vardı yani.
Ya arkadaşlar, alo bir şey diyeceğim bak, o fişek benim yani, ne bu pay etme yok A V M çıkarsa kanka kar doksan sekiz ver falan. Oğlum fişek benim benim kendine gel.
Aha.
Ya arkadaşlar turnuvada bir kendinize gel.
Şu an.
Ay.
Ne aldı bu?
Aa.
Teşekkür ediyorum.
Vallahi silahları elemedim yalnız ha.
Barış gel gel Barış. Kar doksan sekiz ver bana, avuk vereceğim.
At avu.
Bir şey diyeyim mi? Çok güzel silahlar çıktı yalnız ha.
Ha.
O ne lan?
At at.
Bayağı iyi bayağı iyi.
A V M, A V M'yi verecek mi?
Vereceğim, A V M değilim zaten.
<laughs> Şu an, şu an verdi de.
Gidelim abi. Ben ben arabadayım abi. Benim işlem tamam.
Ya abi millet birbirine anasını değil mi? Level üç zırh veriyor çıkartıp bizimkiler burada A V M kar doksan sekiz A U G takası yapıyor ya.
Ya sana ne kardeşim, geldim çaldım burada kar doksan sekiz.
Kardeşim.
Lan o benim fişeğim zaten benim.
<laughs> Çok gerçekten Ozan hiçbir şey almadı ya.
Kalmıyor ya.
<laughs>
Lan Yesu seninki nerede?
Kar doksan sekiz bıraktım oğlum oraya.
Ne abi? Benim ki bir şey. Abi işte bu.
Hani yok kar doksan sekiz yok.
Tamam çekil oradan.
Benim bir şeyim yok ki abi.
O arabaya onu, ona bomba atman lazım, altına girdi.
Bizim şeyimiz vardı, onu aldık abi.
Çekil.
Bir şey diyeceğim, biri, biri Ozan hiçbir şey alamadı diyordu değil mi?
Bomba atıyorum. Çekil. Çekil. Çekil Bulat. Bomba atıyorum. Çekilin oradan.
Aynen bomba atıyor ya. Aa.
Oğlum onu Ozan piçi aldı.
Hayır ya. Oha Ozan mı aldı cidden?
Evet Ozan almış.
Amına koyayım, Uzi'yi bırakmış zaten.
Ozan bir şey alamadı. Ozan bir şey alamadı.
Ya Ozan ya. Ben de iki saattir kar doksan sekiz arıyorum orada ya.
Ağla şimdi ağla.
Bana bana bu turnuvada bunları vermeyeceksiniz abi.
Şimdi ağlayacaksın.
altı x olan varsa üç ile takaslarım. Kullanmayı bilmeyen altı x şey yapmasın.
Yok
Yeisucuğum arabayı sürer misin?
Yok altı X yok.
Mobilsiz zaten. Arabada giderken sıkıntı.
Yalnız şey Polat böyle ağlayacaksa hani
Bilelim ona göre.
Kardeşim, kardeşim şu sniper'ları bir şatçı adam
İnfolayın abi Barış abi infolayın bak. Başka yere kapatmayın. Adamlar nerede bizim adamlar?
Öğrenip geliyorum.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş sür sen, turbo basma.
Sola sola.
Öğrenip gidiyorum. Ego neredesin? Ego neredesin? Ego neredesin? Ego neredesin? Neredesin?
Ee, kanka birinci köprüye gelin militen oraya.
Tamam, mil- Tamam militan oraya geldim.
Orada toplandık.
beş saniye oradayım.
Kanka bir şey diyeceğim sana bak.
Ha.
Biz yerde beklemeyelim. Arabalarla gelelim, info alalım, basalım. Basılan biz değil, basan biz olalım.
Şeye de karar vermemiz lazım. İki nok aldıktan sonra direkt üç ekip falan basabilir yani.
Allah ne verse gireriz ya orada.
Ya biz gelen biziz, gelen biziz.
Kararsız kalmayalım.
Tamam.
Ne olursa.
Hadi geldik.
Kanka bir fişeklere bakın istiyorsanız.
Nok alınca faaliyete geçelim.
Bizde adamlar oldu. Öbür taraftayız. Sağdayız bak.
Yani droplara baktım boş mu?
M iki yüz falan var.
Bir şey kalmadı.
Almışlar mı? Okey.
Aldılar.
Aa, aa eziyorum lan.
Alo.
Alo! Mero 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 sana bana bize bir şey olabilir. Yeah, yeah. Hadi gel gel tava fight'ı gel. Vural Vural tava fight'ı.
Bu, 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 bu aşağıda adamlar var.
Şaka lan şaka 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 gül diye gül diye. Şaka. Gül diye oğlum. Vural aman bak bak bak. Bak ne var elimde bak. Erdem bak. Ne var? Söyle bakayım. Ne var Erdem elimde? Görüyor musun?
Barış abi, Barış abi onu at, onu at vallahi vururum.
Ne bu ne bu ne bu söyle adını.
Ebeğin amı.
Söyle söyle adı ne bunun? Söyle. Vereceğim. Adını söyle.
Ben mi?
Evet. Ne bu?
Ebeğin amı.
<laughs> Götüne girsin ebeğin amı. Piçe bak.
Ebeğin amı.
Geliyor baba ya.
Alo alo alo. Bir toplansanıza.
Tam ortayı mı alsak?
Bir toplanın. Kanka bir şey diyeceğim.
Evleri.
Bence tarafını almamız lazım ya.
Ee, yapmamız gereken şu an gezelim. Bol bol araba bulalım.
Tamam, taktiği her yere uygularız abi. O
Abi
Adamları bulup adamları basalım.
önemli değil.
Abi senin dediğin taktiği şu ortadaki alan oraya mı alsak?
Şura, sola bir basalım.
Neresi abi?
Tamam alana doğru.
Cem haritayı aç, alanda dörtlü bir ev var.
Hadi.
Alanda dörtlü bir ev var derken neresi abi?
Ortasında abi. Ortasında.
Tam orta, tamam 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 orayı yapabiliriz aynen. Hemen hemen yürüyün abi. Diğer takımlara da söyleyeyim. Şimdi oraya iki ev iki, herkes gelmesin ama sağlı sollu alacaklar.
Abi, Aynen.
Diğer Ve-
Dolu mu diye ben bir yavaş gideceğim de.
Ve biraz ilerisine alsınlar abi.
Ciddileştim.
Böyle hilal şeklinde duralım orada.
Eve doğru
Tamam abi.
Tamamdır.
Hadi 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 hadi.
Tamam.
Ciddileşelim ya okey.
Dolu olabilir. Yavaş gidiyor.
İki tane kiti var.
Ya ikisine boş ver.
Adam Adam var ya bir çıkacak karşımıza bizim tamam mı? Üç araba.
Abi Uaz kimin? Uaz kimin? Uaz kimin? Üç açık Uaz.
Skinli mi değil mi ona bakmak lazım.
Mehmet.
Oraya direkt atma kafa. Oraya almışlardı zaten. Dur.
Tamam dur dur biz, biz bir grupla iki araba gitmemiz lazım arka arkaya abi. Ben birini bekleyeceğim. Biri gelsin ya.
Kardeşim gayet iyi bu arada. Buraya kadar geldikten sonra düşünmem bunu ayrıca iyi.
Çok uzak, çok yaklaşmadık daha, sıkıntı yok.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kenardan dağı alsak, şu dağda oynasak bir süre.
Buraya almamız lazım.
Abi bir grup bizle oynaması lazım ya.
Buraya almamız lazım. Bak, görüyor musun
Ya,
Ama soluna geçtiğimiz sıkıntı olacak.
abi?
ya bir grupla aynı odaya mı girsek ya? dört, biz dört dört.